Biz hiç kuşkusuz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yarattık ve bize bir yorgunlukta dokunmadı. Onların söylediklerine karşı sabret ve güneşin doğuşundan önce de, batışından önce de Rabbini överek tesbih et. Gecenin bir kısmında ve secdelerin ardından onu tesbih et. Sen seslenenin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. İnsanlar o gün o sesi gerçekten işiteceklerdir. İşte bu kabirden çıkış günüdür. Kuşkusuz dirilten ve öldüren biziz. Dönüş de bize olacaktır. O gün yer yarılacak ve insanlar kabirlerinden süratle çıkacaklardır. İşte bu bize göre çok kolay olan bir toplamadır. Biz onların söylediklerini çok iyi biliyoruz. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Öyleyse sen benim tehdidimden sakınanlara Kur'an ile öğüt ver.